Ben önce çok şaşırdığımı belirtmek istiyorum. Çünkü düne kadar ya da birkaç saat öncesine kadar böyle bir durum yoktu. Birdenbire çok basit. Durumun değişmesi çok basit. Yani sadece bir haberle bile bu ülkede durumumuz değişebiliyor. Bir saat önce canlı bomba olarak şey olduğumu, ilan edildiğimi öğrendim. Bu kadar basit yani bu ülkede bu tür şeyler. Şimdi ben 3 ay önce, 3,5-4 ay önce tahliye oldum. O tutsaklığımın sebebi de şuydu. Yani basın açıklamalarına katılmak, hakkımı aramak, 1 Mayıs'a katılmak. Bu yüzden hapishanedeydim, 21 ay yattım.
Abi emniyete silahlı saldırı var. Silahlı saldırı var abi. Emniyetin ön giriş kapısının önünde abi. Yerde bir kişi yatıyor.
Ateş çıktı güzel.
Açık değil mi bilgisayar? Ver.